Herşey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Survivor'da haftanın 4. dokunulmazlık oyununu kazanan takımı da öğrendik ve siz değerli takipçilerimizle paylaşmak istedik. 2025 sezonunun birleşme öncesi yaşanacak olan kadın eleme haftasında mavi takım aday çıkarmamak için mücadele ederken kırmızı takım ise en azından mavi takımdan bir aday da olsa çıkartıp o ismi elemek istiyor. Bu arada bu hafta elenen ismi de öğrendik ve siz değerli takipçilerimizle en kısa sürede elenen isim bilgisini de paylaşacağız. İlk 3 dokunulmazlık oyununu kazanan mavi takım olmuş ve sırasıyla önce Asena sonra Meryem'i yazmışlar ve mecbur kalınca da kırmızı takımın en önemli ve dokunulmaz isimleri Yağmur'u yazmak zorunda kalmışlardı. Eğer bu dokunulmazlık oyununu da mavi takım kazanırsa yazılacak ismi az çok tahmin ediyorsunuzdur. Ama kazanan takımı açıklamadan önce fragmanda Sedat ve Merve'nin konuşmasına değinmek istiyorum. Yağmur'u yazmak istemediklerini ama mecbur kaldıklarını dile getiriyorlar. Asena'nın da fragmanda Sema'ya sitem ettiğini ve neden yüksek sesle bazı şeyleri söylemediği konusunda kızdığını görüyoruz. Sema'dan da açıklama geliyor ve yaptığı açıklamada Asena'ya sitemde bulunduğunu gördük arkadaşlar. Siz de hak vereceksiniz ki maalesef çok kötü giden ve resmen dağılmış bir kırmızı takım izliyoruz. Peki kırmızı takımın son dokunulmazlık oyununu kazanmayı başaracak mı? Gelelim bu sorunun cevabına. Arkadaşlar, mavi takım bu kadar dağılmış bir kırmızı takım bir daha bulamaz. Yunus Emre Karabacak vedası sonrası daha da güç kazanan mavi takım 4. dokunulmazlık oyununu da kazanacaktır. 4. dokunulmazlık oyununu kırmızı takımın kazanmasına sevinecek herkesin de videoya beğeni bırakmasını istiyorum. 4. dokunulmazlık oyununu mavi takımın kazanması durumunda ise kırmızı takım elemesi izleyeceğiz. Asena, Meryem, Yağmur ve muhtemelen Aycan potaya girmek zorunda kalacaktır. Peki bu potada elenen isim kim olacak? Bu sorunun cevabını da sizlere en kısa sürede mutlaka ama mutlaka vereceğiz. Yapmanız gereken tek şey Herşey Yolunda kanalımıza abone olmak ve bildirimleri açmak. Ayrıca bu sezon şampiyon kim olacak sorusunun cevabıyla ilgili de en kısa sürede sizler için bir video gelecek. Şampiyonu da çok kısa bir süre sonra bizden analiz olarak izleyebileceksiniz arkadaşlar. Survivor'la ilgili en güncel bilgilerden ilk haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.